Bugün ne yapacağımı sormayın. Bu arada sesim az geliyor olabilir. Tamam, sesim az geliyor olabilir. Sürekli böyle konuşamam. Neyse. Unutmayın. Ne unutmayın. Neyse. <laughs> Şaka. Şimdi Yiğit Alp Çavdar'a tepki 3 çekiyorum. Hatta aynen. 3 çünkü diğerki video bir like geldi. Like sonuçta like like'dir. Adam hem <laughs> palyaço. Evet, izleyin, görün abi. Ben hiçbir şey demiyorum. Videonun başlığınızı önceki videodan seri oldu bu artık. Artık böyle izleyeceğim bu adamın videolarını.
Merhaba arkadaşlar.
Harika giriş. Ben de artık videolarımı böyle başlayacağım.
Yeni videoma hoş geldiniz.
Yanlış tuşa basıyorum.
Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Başta da gördüğünüz gibi Paylanço Melis'e bugün çok güzel bir hediye aldık. Hediyeyi vereceğiz.
Oğlum hem kaçırıyor hem hediye veriyor. Ya da ben malım.
Devasa bir hediye. Yunus'a yapmıştık bunun aynısını. Melis'e de yapalım dedik.
Aynen bak bu.
Sevinsin dedik gariban. Bakalım. Melis'le aramız şu anda birazcık daha iyi arkadaşlar. Mert Ali ile bu aralar bayağı iyi anlaşıyorlar bu arada. Bu arada Yunus da geceleri Melis'i yakalıyorum, ben size söyleyeyim arkadaşlar. Birazdan Melis'i çağıracağım. Diyeceğim ki Melis
What? Yunus Hacı Yunus bu galiba. Aynen.
gel. Zaten babaannem nerede şu anda. Onur, sen çağırır mısın Melis'i?
Çağırırım.
Valla tamam. Arkadaşlar Onur birazdan, kameraman Onur şu anda gidecek. Melis'i çağıracak birazdan. Biz de bekleyeceğiz.
Harika. Bak ya.
Geldiğinde hediyesini vereceğiz. Bakalım yani, çok merak ediyorum nasıl bir tepki verecek, nasıl bir şey yapacak. Hepinizin gözü önünde hediyeyi vereceğim. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Böyle romantik, böyle kalpli malpli bir şeyler aldım böyle. Bakalım. Bakalım tepkisi ne olacak. Neyse o zaman hadi videoya geçelim. Ver kamerayı bana. Sen git Melis'i çağır.
Tamam.
Babaannem nerede? Aynen, tamam mı? Arkadaşlar videoyu kesiyorum.
Babaannenlerde mi? Lan babaannenlerde Melis ne arıyor oğlum? Yok ben anlamadım. Kesinlikle ben anlamadım.
Kusura bakmayın. Şu anda Samet var yanımda, Yasin var.
Evet.
Kan vurduruyorum.
Samet kendi bir tane kanal açmış arkadaşlar. Kardeşim kanalın hayırlı uğurlu olsun.
Aynen, yeni kanal. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Samet'in YouTube kanalına özel bir çekiliş yapıyoruz.
Aynen.
Açıklama kısmında
Video şu an başka bir yere gidiyor. Tamam dur bir dakika. Şu an bayağı reklamı yiyorum ama tamam.
link bırakacağız. Samet'in YouTube kanalına abone olan aranızdan bir kişiye bu güzel ürünlerden birisini göndereceğiz. İki tane mekanik klavyemiz var.
Tamam hayır.
Bir tane oyuncu kulaklığımız var arkadaşlar.
Bir tane.
Tek yapmanız gereken
Bak.
Bak bir kere benim ihtiyacım yok oyuncu kulaklığıma. Ben size göstereceğim. Bakın harika bir şekilde klavyemde var. Mekanik değil ama olsun, güzel yani. İşe yarıyor. Hani işe yaraması lazım.
Samet'in YouTube kanalına gidip abone olması, çünkü yeni bir kanal açtık onu hani geliştirmeye çalışıyoruz.
3 ha.
Sizden isteğimiz hem bize destek, bize sizlere hediyeler vermiş olalım.
Selam.
Hem sizin gönlünüz olsun hem bizim gönlümüz olsun.
Tamam geldim.
Yakında Çavdar Ekmeği ailesi ben de çekiliş yapacağım, size bekleyin.
Çok yakında mükemmel
Çavdar Ekmeği ailesi. Harika isim.
çekilişe katılmak için yapmanız gereken sadece açıklama kısmına gidip YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmanız.
Ya video çok ses geliyor.
Tamam o zaman arkadaşlar, hemen videoya devam edelim. Sen çağırsan gelir mi ki oğlum?
Bilmiyorum ki.
En son babaannesindeydi.
Palyaço gelir belki.
Aynen palyaçonuz burada de. Yiğit abi çağırıyor da ya da.
<laughs> Bu göz kırpma hareketi iyiydi.
Saçma şeyler işte. Gelir o.
Ya bunu kabul ediyorum.
Şu anda gitti arkadaşlar. Geldiğinde videoyu başlatacağım. Melis
Arkadaşlar babaanneme gidip eğer babaannemi ziyaret etmemi istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Yiğit Alp Çavdar büyüsüne kapıldım bir dakika.
geldiğinde videoyu başlatacağım. Şimdilik görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Yiğit abi geldi.
Gelin gelin. Gelin gelin. Gelmişler arkadaşlar. Aha.
Seni lanet olası adam.
Hadi gelin. Ana! Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl gidiyor? 10 numara. Sen?
İyi. <laughs> Ben zaten bunu çağırdım.
Allah Allah. Gelebildi ha. Kandırdın mı çocuğu lan?
Evet.
Ne dedin?
<laughs> Yunus var dedim.
Harbi mi?
Evet, o da inandı.
Yunus nerede biliyor musun?
Nerede?
Cehennemin dibinde.
Ebenin...
<laughs>
<laughs> Salak lan bu. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Sana bugün bir tane sürpriz yapacağım.
Ne?
Harbiden sana bugün bir tane sürpriz yapacağım.
Ne?
Bugün 10 numara bir şey yapacağız. Sana bugün bir tane hediye aldım.
Hayır.
Harbiden hediye aldım sana. Bakalım arkadaşlar şu anda bile heyecanlı mi beğenmeyecek mi?
Selam. Geldim.
Ama hemen vermem hediyeyi, söyleyeyim.
Niye?
Çünkü Yunus'a verirken hediyeyi biraz uğraştırmıştım arkadaşlar. Bu sefer de Melis'i uğraştıralım biraz, değil mi? Aynen. Melis, hediyeni vermeden önce senden bir şey rica edeceğim. Canım çok çekti ya vallahi.
Ne?
Gel aşağı.
Aklımdaki şey yapması. Hay hay hay. Hay.
Gel gel aşağı inelim. Ne elması gel. Yer elması. Melis.
Efendim?
Bak moruk bir şey söyleyeceğim. Canım çok çekti. Bana 2 portakal ayıkla ya.
Tamam.
Portakal orada kal. Oğlum elini kesme, dikkat et ha.
Tamam.
Tamam mı? Harbi
Devam edebiliriz.
bunun el becerisi var ha. Yemek yapmayı biliyor musun?
Evet.
Yemin et.
Abi nereden?
Yunus benim yemeklerimi çok severdi.
Allah Allah. Muhabbete bakın arkadaşlar. Lavuk harbi portakal soyuyor. Siz de portakal soymasını ister misiniz size de? Sence nasıl soyuyor?
Neden buradayım diyor şu an ama.
Harbi mi?
Biraz.
Diyorsun. Mesela makarna yapmayı biliyor musun?
Evet.
Çorba yapmayı biliyor musun?
Nereden biliyorsun?
Yani.
Allah Allah. En sevdiğin yemek ne merak ettim.
Kuru fasulye.
Benim vallahi sevmediğim yemek yok.
Sen her şeyi yiyorsun ha.
Öyle değil.
Belli oluyor zaten her şeyi yediğin.
Öyle değil.
Tamam. Tamam kral. Yeter bu kadar. Biz bunları yeriz şimdi. Onur. Harbi var ya, elma dilimi gibi kesmiş ha.
İntihar yöntemleri.
Emojiye benzedi yüzüm.
Hı?
Emoji.
Tam neyse.
Kabuğunu da mı yedin?
Kabuğuyla yiyorum, kabuğuyla. Yedim. Kabuğu kaldı sadece. Arkadaşlar harbiden güzel yapmış ha. Baksana.
Nasıl güzel yapmış ama kesti.
Arkadaşlar harbi güzel yapmış ha. Baksana şuna. Ananı.
<laughs> Orayı bir daha deneyeceğim.
Arkadaşlar harbi güzel yapmış ha. Baksana şuna. Ananı.
<laughs> Bu arada evet öyle yapıyor. <coughs>
Arkadaşlar bu arada 700K şarkımız çıkıyor sonunda. 700 bin abone olduk Çavdar Ekmez. Kocaman bir aile olduk. Teşekkür ederim sizin sayenizde. 31 Aralık'ta saat akşam 6.30'da geliyor.
Yılbaşı akşamı. 31 Aralık. <laughs> Erkekler like'a bassın baba.
700K geliyor. Yani Salı'da Ekmez kocaman akşam 6.30'da geliyor.
O da bir şey mi dedi?
700K geliyor. Yani Salı'da Çavdar Ekmez kocaman bir aile olduk. Teşekkür ederim sizin sayenizde. 31 Aralık'ta, bu cuma değil bir dahaki salı.
<laughs> Evet diyor.
Benden altın
Hadi abi.
seveceğim bir şey aldım. Onur sen biliyor musun ne aldığımı? Onur yemekle boğuluyor şu anda baksana. Onur kabuğunu ver lan elime. <laughs> Bari kabuğunu ver lan. Ne masraflı çocuk la bu.
Böyle bir abim var. Böyle video çekiyor falan.
Vitamini kabuğunda diye kabuğuyla yiyor.
Vitamini kabuğunda diye kabuğuyla mı yiyorsun yoksa? Neyse. Hediyeyi sakladım bu arada, unuttum.
Lütfen şu zoom zoomlama, tamam mı?
<laughs> Lan nasıl oynatıyorum biliyor musun şu an? Eğer kaybolursan, Yunus Munus kaybolursa ortalıktan seni şeye çıkaracağım. Müge Anlı'ya çıkaracağım.
O da mı yapıyor?
Telef, telef. Buraya ses varsa büyük ihtimal burayı yine epik bir şarkıyla duyabilirsiniz.
Müge Anlı mı?
Ama gelmiyor.
Evet.
Bilmiyorum moruk. Git sor. Git sor yani. Ananı!
Neden öyle yapıyor?
Ne tatlısın lan sen, o senin burnunu koparırım ha.
Bak bak bak.
Hadi gel bilek güreşi gel.
Video.
Lan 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 lan. Ne oldu lan? Sen kimsin oğlum? Ha, paylanço Melis'in yanında bana artistlik mi yapmaya çalışıyorsun?
Hayır.
Sen kimsin la? Saçları gri. Keşke benim de gri saçlarım olsa. Baksana ya. Kur'an çarpsın. Çok güzel lan. Allah sahibine bağışlasın.
Sahibi kim ki?
Bilmem.
Annesini biz. Annesini de sorsak diyeceğim, annesi kim?
Mert Ali! Gel gel. Mert bak kim gelmiş.
Ne oldu? Siz tanışmıyor musunuz oğlum? Aranız iyi değil mi?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun lan?
Ben iyiyim de bu kötü herhalde.
Sen Mert'i sevmiyor musun?
Seviyorum.
Ha bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz okul var. Okul diye bir şey var. Yoksa videoları atarım, bir sürü sınavım var.
Okul diye bir şey var mı?
Öyle şeyler işte.
Bir dakika lan. Harbi okul diye bir şey var mı? Bir dakika. Okul diye bir şey var mı? Okul. Bakayım. Okul. Var mı lan hakikaten, bir dakika. Varmış arkadaşlar, gerçek. Tamam neyse. Biraz sinirim bozuldu, o yüzden şey yapmak istedim.
O yüzden video atamıyorum. Bunu da bilin, sonra azar yemeyeyim sizden.
Tamam, sana video yakında atacağız. Sıkıntı yok. Sınavların bitsin, video atacağız. Gel Melis. Gel sana hediyeyi vereceğim. Gel gel. Gel gel, hediyeyi vereceğim. Gel gel. Sana ne olur?
Şu an çok kötü bir yerde durdum, bir dakika. Yine Bandicam'ın kötülükleri işte, webcam donuyor.
Sana hediye yok. Çık lan dışarı. Çık lan. Çık lan. Sen çık lan, çık lan. Çık lan, çık lan, çık lan, çık lan.
Hayır, hayır.
Melis.
Nerede?
Nerede mi? Sana söyleyeyim mi nerede?
Cehennemin dibinde. <laughs>
Yakında bir yerde. Ben sana soğuk sıcak yaparım.
Bir yanlış anladım ama.
Soğuk. Soğuk. Çok soğuk. Sıcak. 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 Çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Çok sıcak.
Orada oğlum işte.
Anneanne! Oldu.
Buldum.
Anneanne!
Açayım mı?
Hayır, hayır. Yakala. <laughs> Altına etti. Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok beğeneceksin bak, gel.
Geldim.
Al senin olsun. Aç bakalım ne var içinde. Aç bakalım ne var içinde. Harbiden mi lan? Arkadaşlar nasıl seviyor? Bak bak bak. Takipçilere de göster ne almışız. Ayı. Fena. Seversin. Başka ne var içinde?
Telif.
Bir şey daha var sanki orada. Bir şey daha var sanki orada.
Bak yemem.
O ne? Bak onu yakıyorsun bak, yak.
İyi.
Işığı yanıyor bak. Gördün mü?
Aa, çok güzel.
Işığı yanıyor. Aa, bunu Yunus'a hediye edersin.
Evet.
Sever misin? Yunus sever mi sence böyle şeyler? Romantik şeyler seviyor mu?
Şu var.
Çok tatlı duruyor lan. Baksana, versene bana bir.
Evet.
Bunun var ya burnunu koparırım vallahi. Bunun burnunu... Ana lan düştü aşağıya.
Aa, ölme. Yaşamışım.
<laughs>
Ben artık bununla uyurum.
Gerçekten mi lan?
Evet.
Git Yunus doyuyor oğlum, boş ver. Bununla niye uyuyorsun?
Bu da tatlı.
O da sizde mi uyur?
Evet.
10 numara güzel, 5 yıldız.
Kalbim parlıyor.
Ne?
Kalbim parlıyor.
<laughs> Espri de
Bay bay.